Türkiye'de yedi bin dört yüz tane optik mağaza var. Biz otuz üç ilde kırk yedi tane depo ile gün içerisinde beş bin tane optiğe hizmet verebilecek şekilde tasarlanmış bir organizasyonuz. Yani gün içerisinde on beş dakikada üç bine yakın optiğe biz hizmet veriyoruz. Bunu niye yaptınız diye sorarsanız, şimdi internet üzerinden siz sipariş verdiğiniz zaman bir günde bu ürün size geliyor. Ben on beş dakikada gözlükçüye bunu sağladığım takdirde bu rekabeti sırf fiyat olarak değil, hem güven hem de hıza taşımış oluyorum. Yaptığım iş bu. O yüzden de gözlükçülerin yüzde doksan dördü bizimle çalışıyor. Bu hızdan dolayı.